Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Süper Lig'in, e, Süper Lig'de kırk ikinci haftayı bitirdik ve e, Galatasaray Yeni Malatyaspor karşılaşmasının ardından Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin. Koca bir ligi beraber bitirdik. Neler söylersin?
Teşekkür ederim. Ee, heyecanlı bir lig oldu. Ee, Galatasaray'ın sekiz maçlık galibiyet serisinin ardından altı maç üst üste e, maç kazanamaması, bu altı maçtan sadece bir tanesinde galip gelmesi ligin son haftasındaki e, şampiyonun belirlenmesine neden oldu.
Hı hı.
Şimdi e, Beşiktaş camiasının taraftarını, futbolcusunu, teknik direktörünü, herkesi canı gönülden tebrik ederim. E, bu sene e, kendileri gerçekten saha içerisinde çok önemli e, mücadeleler verdiler. E, dolayısıyla da ipi göğüslediler.
Hı hı.
Bu anlamda gerçekten e, içimden e, birçok mazeret, birçok e, neden e, söyleyebileceğim çok şey var ama çok fazla böyle e, bahanelere sığınan bir insan olmak istemediğim için e, Beşiktaş camiasını canı gönülden tebrik ederim şampiyonluğunu.
Hı hı.
E, burada tebrik etmeyeceğim tek bir tane insan var. Beşiktaş camiası kaç kişi ise bu camianın içerisinde tebrik etmeyeceğim bir kişi var. O da Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi. Çünkü Ahmet Nur Çebi bu işi çirkinleştirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Galatasaray'ın oynayacağı tüm rakiplere, tüm teknik direktörlere e, suçlayıcı, e, hafta içi algı yaratan açıklamalarda bulundu. Bunlara hiç gerek yoktu. Mesela Galatasaray camiasından bir tek örnek dahi veremezsiniz ki Beşiktaş'ın oynayacağı rakiplerle ilgili bugüne kadar verilmiş bir tane demeç olsun. Bu işin saha içinde kalması gerekiyordu.
Hı hı.
Bütün bunları biz e, sineye çekerken üstüne gerçekten yani e, skandal diyebileceğimiz bir açıklama daha yaptı Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Başkanı. Dedi ki e, Galatasaray'ın ikinci başkanı Yusuf Günay için e, boş gezenin boş kalfası dedi. Şimdi
Hı hı.
o kadar talihsiz bir açıklama ki boş gezenin boş kalfası dediği Sayın Yusuf Günay Galatasaray'da ikinci başkan ve on bir tane başbakanla danışmanlık yapmış.
Hı.
Bu devletin bütün kademelerinde e, üst düzey görevler almış, son derece ciddi ve namuslu bir insan ve şu anda da Galatasaray'da ikinci başkan. Yani siz boş gezenin boş kalfası dediğiniz adam sizi saat cebinden çıkarır. Ben kimsenin sözcülüğü için söylemiyorum. Beşiktaş camiasını tebrik ederken bunu söylüyorum. Ahmet Nur Çebi'nin vermiş olduğu bu beyanatlar, yaptığı bu e, açıklamalar Beşiktaş'taki sahadaki futbolcularının, teknik direktörünün alın terinin önüne geçmiştir. Onun için Bugüne kadar dikkat edersen hiç kimse için hiçbir açıklama yapmadım. Ama Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın şampiyonluğunu tebrik ederken Ahmet Nur Çebi'yi tebrik etmememin nedeni de bu.
Evet.
Rakiplere sürekli algı yaratıldı. Yani e, yakışmadı diyeceğim ama yakıştı. Kendisine yakıştı yani. Şimdi ne biliyorsa onu yapsın.
Peki, e, şimdi şunları sormak istiyorum öncelikle. Şimdi kıl payı kaçan bir şampiyonluk. Aslında biz birkaç e, program öncesinde hiç şampiyonluk konuşmuyorduk seninle, biliyorsun. E, kayıp e, maçlar olmuştu.
Doğru.
Şimdi daha sonrasında ama bir ivme yükseldi ve e, Galatasaray yüzde yüzlük kuyruğuna geldi. Şimdi kaçan şampiyonluktaki faktörleri ben biraz e, sana sormak istiyorum. Şöyle ki saha içi ve Fatih Hoca e, çok fazla e, yönetimin yarattığı kaosun içinde mi kaldılar? E, acaba biraz bu şampiyonluğun kaçmasında yönetimin bir e, payı var mı? Bu konuda neler söylemek istersin?
Doğrusunu söylemek gerekirse e, bu sene Galatasaray e, futbolu yöneten bütün kurullar tarafından lime lime doğrandı.
Hı hı.
Galatasaray'ın lig içerisinde e, dikkat ederseniz ligde en fazla cezayı alan teknik direktör, en fazla kırmızı kart gören takım, e, futbolcuları, santraforları, golcüleri tam form tutmuşken hepsine e, benzeri görülmemiş, ligde benzeri görülmemiş kararlarla verilen e, ikinci sarı kartlar ve kırmızı kartlardan dolayı Galatasaray e, zaten e, sezon sonunda şampiyon olmaması için bazı şeyler oldu.
Evet. Hı hı.
Yani burada e, bunları görmek için e, çok fazla e, dikkat etmeye gerek yok. Futboldan biraz anlıyorsanız bunları görüyorsunuz. Fakat bütün bunlara rağmen Galatasaray'ın esas şampiyonluğunun kaçmasına neden olan konu dış etkenlerle beraber esasında Galatasaray'ın kendi içinde gizliydi. Gizliydi derken biz hepsini zaten görüyorduk ama e, bu kadar da olmamalıydı. Çünkü insan, hiçbir insan, hiçbir camia göz göre göre kendi ayağına sıkmaz.
Evet.
Galatasaray'da eğer Fatih Terim'in kendi teknik ekibini ve futbolcularını Florya'da rahat ettirebilip e, onların futbolla baş başa kalmasını sağlayabilirseniz son altı maçta olduğu gibi on sekiz puan alırsınız.
Hı hı.
Ama Galatasaray lime lime doğranırken tüm kurullar üzerinde Galatasaray'ın otuz milyon taraftarın gücünü hissettirecek açıklamaları yapmazsanız, gerekli tedbirleri almazsanız, burada lobiden bahsediyoruz. Lobi derken gidip şike yapılmasından bahsedilmiyoruz. Lobi ile Galatasaray'ın aldığı cezaların, haksız cezaların önüne geçmezseniz o zaman kendi hakkını savunmaya çalışan e, Fatih Terim e, sizinle ters düşer. Ters düştüğü zaman da huzursuzluk başlar. Onun için Galatasaray bu sene şampiyonluğu Beşiktaş'ı gene tebrik ediyorum. Kendi eliyle vermiştir. Ve bunu da verirken öyle sekiz puan, on puan, on beş puan farkla da vermemiştir. Averaj da vermiştir. Yani Galatasaray'ın en talihsiz, en şanssız, en sorunlu olduğu ve en e, temsil anlamında kötü yönetildiği dönemde yine de avarajla e, şampiyonluğu verebilecek kadar da çok büyük bir camiaya sahibiz. Onun için Galatasaray şampiyonluğu aslında içsel sorunlardan dolayı vermiştir. Bunu da Galatasaray camiası bir öz eleştiri olarak yazsın tahtaya.
Hı hı.
Bundan sonra da hep beraber konuşacağız yıllar yılı burada nelerin olduğunu.
Tabii, e, şimdi şöyle, e, dediğimiz gibi içsel çok fazla olay oldu. E, Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in e, açıkçası biraz camiayı yorduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum, bu konuda bana e, katılır mısın?
Ee, katılıyorum. Ee, Sayın Başkan benim sevdiğim bir insan.
Evet.
Gerçekten de önemli bir e, hizmetler de yaptı. E, dört senelik görevinde iki tane lig şampiyonluğu, iki tane lig ikinciliği aldı. Yani aslına baktığınız zaman başarılı.
Hı hı. Tabii.
Sportif açıdan başarılı. Hiç yadsınamaz. Ama e, sadece bu şekilde başarılı ol, olmak Galatasaray'da da yetmiyor. Yani o temsil gücünün yüksekliği, e, Galatasaray oyuncusunun, taraftarının, camianın haklarının savunulması.
Hı hı.
E, bazen bunları savunmak için çıktıkları zaman da başka şeyler söylediler.
Hı hı.
Yani e, bunlar da çok enteresandı. Onun için e, öz eleştiri yaptığım için, kendim Galatasaray camiasının içinden bir insan olduğum için hiç kimse kusura bakmasın.
Hı.
E, çok çalışan yönetim kurulunda insanlar oldu ama e, maalesef e, bu özellikle son bir yıllık dönem Galatasaray e, yönetimi açısından e, çok e, sevimsiz oldu.
Ee, şimdi tabii çok önemli bir nokta dün Fatih Hoca'nın yapmış olduğu açıklamalar. Ee, ben dedi zaten e, gerekeni yaptım. İki defa imzaladım. Ee, şimdi sözleşmem bitiyor. Ben bir Bodrum'a gideceğim. Tabii Fatih Hoca haliyle çok e, tabii ki yoruldu. Çok zor bir sezon geçirdik. Mutlaka biraz tatil yapmasını dinlemek istiyorduk ama şimdi tabii ki Galatasaraylıların burada merak ettiği konu acaba e, Fatih Hoca'yla devam edecek mi Galatasaray ya da Fatih Hoca devam edecek mi Galatasaray'la? Ee, sen neler söylersin Fatih Hoca'nın sözleri üzerine? Çünkü e, çok iyi tanımladığını biliyorum Fatih Hoca'yı. Hem beden dilinden hem konuşmalarından neler söylemek istediğini biraz daha açık olarak bize e, muhtemelen e, daha iyi sen anlatabilirsin Oğuz abi.
Ee, tabii Fatih Hoca'nın söyledikleri çok açık ama biraz da gizli. Ee, bazı şeyleri yerine oturtabilmek için camiayı ve olanları, konuşulanları çok iyi bilmek lazım. Ee, onun için Fatih Hoca aslında dün zehir zemberek bir açıklama yaptı. Yani üstü kapalı gibi görünüyor ama zehir zemberek açıklamaydı.
Evet.
Çünkü e, gerçekten çok alındığı bir konu vardı. E, daha önce e, bazı toplantılarda Fatih Hoca'nın Galatasaray'ın imkanlarıyla e, Bodrum'a uçak e, biletini aldığı, Amerika'ya gitti, gittiği, Florya'yı ihmal ettiği şeklinde.
Evet.
Daha sonra Fatih Terim e, bununla ilgili çıktı açıklama yaptı. Takımın üç gün izni vardı. Kızımı özlemiştim, Amerika'ya gittim geldim. Bodrum zaten e, gene takımın izinli olduğu zamanda e, gidip günübirlik gidip gelinebilen bir yer. Hepimiz için geçerli bu diye.
Evet.
Bunlar alınmıştı. Dün de e, Fatih Hoca hem e, şey yaparken e, mukavelesinin iki kere imza attım, beşer yıl e, dediler, e, iki yıl çıktı diye aslında yönetime yine e, gönderme yaptı.
Evet.
E, demek ki beş yıllık değilmiş. Şimdi iki artı üç yıl diye bir şey çıkardılar. E, yani bunlar şark kurnazlığına gerek yok. Samimi olalım. Yani kim kimle anlaşma yapıyorsa, sen de bu kurumda çalışıyorsun, seninle de anlaşma yaparlarken ne kadarsa anlaşma o kadardır kardeşim. Yani hiç kimseye sana bir e, beş gösterip bir dedikleri zaman burada samimiyetsizlik olur. Ben hiç sevmiyorum bu tür insanların e, hayatın içindeki yaklaşımlarını. Her zaman da söylüyorum. Net ve dürüst olmaktan yanayım. Onun için Fatih Terim'in dün yapmış olduğu göndermeler zehir zemberek açıklamalardı. E, ben yarın yine Bodrum'a gidiyorum dedi.
Hı hı.
Amerika'ya gidiyorum dedi. E, vizem yok dedi. Yani bu konuşmaların ne kadar kendisine dokunduğunu, yapılan bu konuşmanın ne kadar ayıp bir şey olduğunu e, net bir şekilde söylemiş oldu.
Evet.
Nitekim Galatasaray'da hani Galatasaray Teknik Direktörü e, Bodrum'a gidip gelirken uçak biletini konuşan zihniyet e, gerçekten çok enteresan. Çünkü hayatta olmaması gereken konuşmalar, hiç kimsenin kimseye yapacağı konuşmalar değil. Hele takımının teknik direktörü olmuş bir insana, bu başarıları sana yaşatmış insana bunu yapmak çok e, ayıp bir şeydi. Onun için bırakın teknik direktörü, Galatasaray camiasının içinden birisi e, bu şekilde davransa bunun bile konuşulabilmesi normal değildi. Ben bu konuda Fatih Terim'i haklı görüyorum. Yani Fatih Terim'in hataları yok mu? Var. Ben eleştirmedim mi? Eleştirdim. Her insan eleştirilmeli midir?
Hı hı.
Evet, eleştirilmelidir. Bel altı olmadan e, saygı çerçevesinde herkes birbirini eleştirebilir.
Peki şimdi e, Fatih Hoca'nın zehir zemberek açıklamaları oldu. Altında yatan yani zehir zemberek. Fatih Hoca devam edecek mi Galatasaray'da? Burası çok önemli. Yani yeni bir yönetim gelecek tabii ki ama e, görüyorum Fatih Hoca'yı, o yüzden bu soruyu sordum.
Evet. Bence bence Fatih Terim başka e, usulen e, sözleşmesi de bittiği için şu anda zaten e, ben devam ediyorum diyecek hali yok kendi kendine. Ama yeni gelen yönetimdeki tüm başkan adayları kendisiyle çalışacaklarını zaten daha önceden beyan ettiler.
Hı hı.
Seçim vaadi olarak e, söylemiş oldular. Bence Fatih Terim devam edecek. Çünkü başkan adayları da kendisiyle çalışmak istiyor. Şimdi gidip şimdi gidip bu saatten sonra yabancı teknik direktör getirip e, Türkiye'yi tanımasını veya e, e, yeniden e, yapılanmayı beklediğiniz zaman ne kadar zaman kaybedeceğinizi bir Türkiye'de biliyorsunuz.
Evet.
E, bunun olarak Türkiye'de Fatih Terim'in yerine getirebileceğiniz çok fazla insan yok.
Hı hı.
E, aday olarak olsun olsun Okan Buruk olsun. Çünkü Okan Buruk da Galatasaray camiasının e, insanı ve Türkiye'de şampiyonluk yaşamış bir insan.
Evet.
E, olabilir de. Ama ben zannediyorum e, Fatih Terim yeni gelen e, başkanlar, e, belli başkanlar seçimi yaptı, yapıldıktan sonra ilk e, yapılacak işlerden biri kendisiyle tekrardan oturup e, sözleşme imzalamak olur.
Hı hı.
Ben Fatih Terim'in e, bırakacağını e, ya da bıraktırılacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. E, söyledi dün, onu da sormak istiyorum.
Sanmıyorum.
Çok oyuncumuz var dedi. E, kiralık e, şu anda olanlar var. İşte mukavelesi bitecek olanlar var dedi. Şimdi Galatasaray e, tabii ki öncelik seçim şu anda yeni bir yol almak için ama e, nasıl bir yol izler bundan sonra oyuncularla? Yani önce herhalde seçimin zannediyorum bitmesi gerekiyor bu durumda.
E, tabii şimdi e, yeni gelen e, başkanın stratejisi nasıl olacak? E, elbette ki e, futbolcular konusunda Fatih Terim'in hazırlamış olduğu bir rapor vardır. Ama Galatasaray son üç yılda dört yılda finansal fair play'den dolayı e, bonservisiyle oyuncu almaktan çok daha çok kiralık oyuncular aldı. Yani baktığınız zaman e, Yedlin'den Saracchi'ye kadar e, aklınıza gelebilecek e, Gedson Fernandes'e kadar bütün oyuncular e, kiralık.
Evet.
Şimdi bu oyuncular e, oyuncuların tekrardan kiralanması başarılıysa, eğer Galatasaray'da kalması gerekiyorsa bunlar gerekiyor.
Hı.
E, e şimdi bunların çalışılabilmesi için, kulüpleriyle görüşülebilmesi için veya kalacak mı gidecek mi'nin kararının verilmesi için elinizde bir teknik raporun ve bir teknik direktörün olması lazım. E bunlar olmadığı zaman zaman kaybedersiniz. E, mesela benim duyduğum e, şey kimdi? E, ne derler? E, Yasin, e, Alanyasporlu. Mesela Galatasaray e, kendisine ilgi duyuyor, kendisiyle anlaşmak istiyor ama Galatasaray'daki bu belirsizliklerden dolayı Yasin e, Beşiktaş'a e, şey yapıyor, e, görüşmelerini sürdürüyor daha ağırlıklı olarak. Bu belirsizlikler Galatasaray'a gelebilecek değerli oyuncuların da başka takımlara gitmesine sebep olacak. Onun için Galatasaray bir an önce şu seçim işini halledip oturup teknik direktörüyle e, bu e, büyük ihtimalle Fatih Terim olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
E, bu sorunları çözmesi lazım. Çünkü oyuncuların çoğu kiralık. Ayrıca e, Feghouli gibi, e, Babel gibi, e, Falcao gibi maliyeti çok yüksek, az verim vere, veren oyuncular var. Bunların e, bir kulüp bulup gitmeleri sağlanabilecek mi? Yoksa bu oyuncular Galatasaray'daki rahatlarına devam mı ettirecekler? Çok rahatlar çünkü. Çok güzel para kazanıyorlar. Bu paraları başka yerde almaları mümkün değil. Mukavelelerinin son anına kadar Galatasaray'da kalmak istiyorlar. Son derece haklılar.
Tabii.
Feghouli'ye soruyorsun. E, adam Müslüman. Çok memnun hayatından. Çok memnun yani. İnanılmaz para kazanıyor. E bu sezon bakıyorsun Feghouli hiçbir şey oynamamış.
Tabii.
E ne yapayım ben senin adın Feghouli diye kara kaşın kara gözün için mi seni seveceğim yani? Hiç kusura bakma Feghouli, ben seni bu şartlarda sevmem yani. Sen başarılı olacaksın, goller atacaksın, kupalar kazandıracaksın, asistler yapacaksın. Camianı da iyi temsil edip iyi bir Galatasaray e, sporcusu olacaksın ki Galatasaray taraftarı seni sevsin. Yoksa ben seni seveyim.
Evet.
Ama gitmezler bu oyuncular kolay kolay. Onu söyleyeyim. Ama bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Hem bütçe açısından hem de verdikleri verim, verim açısından. Soruyorum, Falcao nerede?
Hı.
Feghouli nerede? Bu sezon neredeydi? Galatasaray şampiyonluk yarışı yaparken Feghouli neredeydi? Sakat mı? Değil. Ne oldu? O çiftlik, kafanıza göre takılın burada. Yok böyle bir şey kardeşim. Galatasaray bundan sonra bunlara dikkat edecek ve bundan sonra bu tür anlaşmalar yapmayacak. Almayın kardeşim. Bu tür oyuncuları gerekirse bu şartlarla almayın. Hem verim vermiyorlar, e, performans gösteremiyorlar. Hem de arkasından şartlar mukavelelerinden dolayı inanılmaz bir şekilde burada güzel hayat yaşayıp ülkelerine de dönmüyorlar. Son ana kadar burada duruyorlar. Burası çiftlik değil.
Evet.
Öyle.
Kesinlikle katılıyorum tabii ki. Ee, her oyuncu için geçerli bu söylediklerin. Oğuz abicim, ben sana çok teşekkür ediyorum. Ee, umuyorum önümüzdeki hafta e, bir gün ayarlayıp yüz yüze bir sezon değerlendirmesi de yaparız. Çok çok güzel olur bizim için.
Çok güzel olur.
Aynen öyle. Şimdilik çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık abi değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar Nergis.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Oğuz programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.